Hindistan'da her insan buraya dua etmeye gelir ama trafikten hareket edilmiyor. Şehrin imajına zarar veriyor. Bu yolu genişletin. Buraya gelen insanlara bizim de bir hizmetimiz olsun, tamam mı? Yarına kadar yapılmasını istiyorum. Güzelliğini hiçbir şeyin lekelemesine izin vermeyeceğim.
Acaba bu ikisi nereye gitti, hala dönmediler?
Ey yüce tanrım.
İşte çocuklar, şu tatlılardan alın ve yavaştan düğün hazırlıklarına başlayın bakalım.
Oğlum, Mega'nın düğününden hemen sonra Mayura'yı da verelim de kurtulalım.
Ne? Kurtulmak mı?
Canım, çocuklarını evlendirmek her ebeveynin görevidir. Mega için çok endişelendik ama bak evlendiriyoruz kızım. Ama Mayura için endişelenmeye gerek yok. Çünkü bütün erkekler kızımın arkasında kuyruk olacak, kuyruk.
İşte biri geldi.
Buyurun.
Mayura siz misiniz?
Evet, buyurun benim.
Ben Om Hastanesi'nden Savita. Özür dilerim ama Covid nedeniyle bu kıyafeti giymek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ben dermatoloğum. Herhangi bir yanık yeriniz var mı acaba?
Özür dilerim ama seni buraya kim çağırdı?
Sana şehrin en iyi doktorunu gönderiyorum. Sakın korkma. Yaran iyileşecek.
Yanıkların azalmış ama onu tamamen iyileştirmemiz gerekiyor. Yoksa burada iz kalabilir.
Ama ben iyiyim, hiç ağrım da yok hanımefendi. Yani...
Üzgünüm ama biz doktor çağırmadık hanımefendi.
Evet.
Biliyorum siz çağırmadınız ama size yardım etmem gerektiği söylendi bana efendim.
Kim?
Kim söyledi? Bunu kim söyledi?
Bilmiyorum efendim. Söyleyen kişi adını açıklamadı bana.
Açıklamadı mı?
Muayene edebilir miyim sizi?
Hanımefendi, işte mangolarınız.
Mango mu? Peki kim gönderdi?
Kim yaptı biliyorum.
Kim?
Bay Kundan yaptı.
Eniştem mi?
Ona mango sevdiğimi ilk tanıştığımızda söylemiştim.
Oo, ayağımın yandığını da görmüştü ve hatta çok endişelenmişti, doğru.
Aa, doğru.
Eminim doktoru da o göndermiştir.
Doğru.
<laughs> Çok iyi bir adam. Canım, içeri gelsinler. E niye bekliyoruz?
Vay canına, bak sen şu enişteme, bizi de düşünürmüş bunu. Çok beğendim doğrusu.
Mega canım, arada bir teşekkür et istersen.
Alayım ben. Mango çok özel bir meyvedir. Hala değerini bilmeyen insanlar var. Onlara üzülüyorum. Bu arada mangolara bayılırım. Abla, ona benim adıma teşekkür et. Affedersin. Doktor lütfen gelin, özür dilerim. Gelin, gelin buraya. Tamam. Teşekkür ederim doktor.
Hayatım boyunca hiç geleceğim hakkında bu kadar çok heyecanlanmamıştım. Yarın geleceğim ve seni sonsuza kadar benim yapacağım.
Emriniz nedir efendim?
Şimdi sana yengenin adresini gönderiyorum. Ne olursa anlatacaksın, tamam mı? Evin üstünde kuş bile uçurma.
Tamam efendim. Nasıl isterseniz.
Artık yalnız olmayacaksın Mayura. Yanında, sana yakın ve seninle olacağım.
Bunu sana çok uzun zamandır söylüyorum. Bir kediyi çizgili boyamak onu kaplan yapmaz. Biz çalışanlar böyleyiz, tamam mı? Ayık kalmayı beceremeyiz. İlla ki kendimizden geçeriz.
Sessiz ol. Sana yalvarıyorum, sessiz ol. Omi burada, baksana.
Ne olmuş? Ondan korkmuyorum. Ben onun babasıyım. O benim babam değil. Hey, nereye gidiyorsunuz? Getirin onları. Fıstıkları bana verin.
Sana söylüyorum, neden dinlemiyorsun? Dur lütfen.
Sen gel. Babanın ayaklarına dokun.
Bhopal'dan 15 gün sonra döndüm.
Tek kelime bile etme. Sessiz ol. Sessiz.
Neden susacakmışım ha? Canımı sıkma, sessiz ol. Eğer konuşmazsam can sıkıntısından ölürüm ben. O ne derse yapıyoruz. Benden istediği yerlere giderim, ne isterse hemen ayağına getiririm. Söyler törenlere katılırım, ona şarkılar söylerim, kukla da olurum değil mi? Ha, ama o sürekli bana baskı yapıyor. Ben başka türlü asla yapamam, yaşayamam. Anladınız mı? Delirtmeyin beni. Mutlu ol ve yaşamama izin ver.
Dinle. Yeter ama. Hayır.
Seni beyefendiye dönüştürmek istiyorum. Ama bana hiç yardımcı olmuyorsun baba. Böyle devam edersen hizmetçiler bile sana saygı duymaz. Beyefendi olmak istiyor musun?
Ne yapıyorsun? Şşş, şşş, şşş.
Anne götür şunu şuradan.
Gidelim. Hadi, hadi.
Mır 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 mır.
Hadi.
Dur bekle, bekle dedim.
Hadi gidelim, beni dinle.
Mır.
Hadi. Ah, yapma. Hadi.
Ekselansları. Eskiden işçi olduğumda ne istersem onu yaptım. Ama sen beni bir beyefendiye çevirerek köle yaptın. Hiçbir zaman sözlerimi unutma, tamam mı? Aşk gibi kuşlar da esaret altında yaşayamaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.